Çin'in toplum ahlakını elli sene geriye götüren bir cümle. Takvim iki bin altı yirmi Kasım'ı gösteriyordu. Pengyu adındaki bir Çinli işe gidiyordu. Otobüsten inerken arkadan bir kadının sesini duydu. Baktı ki yerde trafik kazasına uğramış bir kadın gördü. Fazla düşünmeden başka bir kişinin yardımıyla kadını hastaneye götürdü. Kayıtlarını yaptırıp iki yüz yuan Çin parası ödedi. Çin'de hastanelerin ücretsiz olmadığını da söyleyelim bu arada. Hastaneden ayrıldı. Buraya kadar her şey çok normal. Biri kazaya uğramış, öbürü bir vatandaşın görevini yerine getirerek kazazedeyi hastaneye getirmiş. Ama asıl olay şimdi başlanıyor. Kontrol sonrası kadının kemiğinin kırıldığı anlaşılıyor. Kadının çocukları hemen o iyi niyetli kişini bulmuş ve annesinin bütün hastane masraflarını karşılamasını hakkında talepte bulunuyor ve doğal olarak taraflar anlaşamıyor. Yaşlı kadın kendisine iyilik yapan adamı Tianjin şehrindeki mahkemeye veriyor. Hastane tedavi masrafları ve zihinsel zararları için toplam yüz otuz altı bin yuan tazminat istiyor. Pengyu buna itiraz edip onlara dava açıyor. Ama arka arkaya üç sefer davayı kaybediyor. Son kez savcı Wang Hao'nun şu cümlesi olaya damgasını vuruyor. Eğer yaşlı kadını sen çarpmadıysan neden onu hastaneye götürdün? Neden iki yüz yuan hastaneye para ödedin? Neden? Demek ki sen suçlusun diyor. Pengyu en son bir miktar para ödeyerek olayı kapatıyor. Belki siz de demek ki o yapmış, yoksa neden sonuna kadar direniş göstermek yerine tazminat ödüyor diye aklınıza bu soru gelmiş olabilir. Ama adam zaten iki küsür sene bu işle uğraşmış. Daha uğraşsa zaman kaybı, avukat masrafları vesaire derken moralinin bozulması başka bir konu. Yıl iki bin dokuz. seksen yaşındaki biri yere düşüyor ama kimse gelip yardım etmiyor. Yıl iki bin on bir. Jiangsu şehri. Bir kamyon şoförü trafik kazasına uğramış bir kişiyi görüyor ve yardım ediyor. Yine aynı şekilde tazminat davası açılıyor. Kamyon şoförü çok şanslı olsa gerek, kamera kayıtları şoförün yardım ettiğini kanıtlıyor. Bu olay sonrası sonuç olarak kimse yere düşen, trafik kazasına uğrayan kimseye yardım etmiyor. Hatta iki yaşındaki kız trafik kazasına uğrayıp yanından on sekiz kişi geçiyor ve kimse bu zavallı kızı yardım etmiyor. Öte yandan bu olay Çin'de araba sürüş esnasında kayıt alan ön ve arka kameralarda satış rekoru yaratıyor. Ve şu an Çin'deki bütün arabalarda istisnasız olmak suratıyla sürüş kaydı kameraları bulunmaktadır ve yirmi dört saat kesintisiz kayıt altında. Çünkü park halindeki arabalara çarpıp tazminat davası açanlar da olmuştu.